Kendi ilinize yaptığınız yatırım noktasında hani biraz daha cömert olmak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani o konuda istisnasız Sayın Vali Yardımcım Ercan Bey her gün orada görüyor. İşte il müdürümüz olmadığı zaman şube müdürlerimiz mutlaka eksik olmuyor orada. Personel orada. Şeffaf çalışıyoruz, hızlı çalışıyoruz. İnanın uykumdan fedakarlık ediyorum. Son 15 gündür veya 20 gündür. Bugün diyebilirim saat 9 gibi evden çıktım. Yani 7, sabah 7, gece 02.
Evet.
Biraz da işimizi sevmekten kaynaklanan bir şey aslında. Biraz da memleket sevdası bende biraz çok fazladır.
Evet.
Bilen arkadaşlarım iyi bilir. Yani Türkiye genelde gönüllü turizm elçiliği gibi her yerde bir Elazığ ismi yazdırmak çok giden arkadaşlarımız, bir örnek vereyim. Mesela Kütahya'da yaptığım bir tesisi itfaiye müdürümüz tesadüfen orada levhadaki isim ve Elazığ'ı görünce çevresindekilere övüne övüne anlatmış. Yani bak işte bu Elazığ firması burada iş yapıyor. İşte Aydın'da, İzmir'de, Muğla'da, Denizli'de, Kars'ta, Van'da, Başkale'de, örnek Erciş Stadı depremde biliyorsunuz çadırlar kurulmuştu.
Evet.
O da bizim eserimiz. Yani bu konuda dediğim gibi bazı insanlara da ben mütevazi değilim dememin nedeni işin uzmanıyım. Yani çok mütevazi de olmak istemiyorum artık.
Evet, kesinlikle. Merak edilen aslında en önemli soru da şu. Elazığspor işte ilk içerideki maçını Atatürk Stadyumunda oynayabilecek mi?
Evet.
Eğer oynayamazsa kaç haftalık bir gecikme söz konusu olacak ya da olabilir?
Şimdi ben yasal prosedür gereği işte ihale aşamasıydı, sözleşme aşamasıydı. Sanırım 18 Ağustos'ta ligler başlıyor, kurallar çekiliyor.
Evet.
İnşallah ilk maçımız dışarıda olur, deplasmanda olur. Şimdi dönemsel olarak teknik bir konudur bu, bilimsel bir konudur. Kendi teknik elemanlarımla ve kendi tecrübemle, yani onlarla konuşmamla, kendi tecrübemle, Ankara'dan gelen heyetle Sayın Valimize de o konuda bilgiler verdiler. Çimin, yani bu rulo çim olayı Temmuz-Ağustos ayı en riskli aydır. Eylül sonrası veya Mayıs ayında kök salma süreci vardır. Yani demin size bir insanın ameliyat edilip işte bir yerden nakledilmesi olayı.
Evet.
Biz bunu zirai dopingle ve İlaçla, gübreyle, ara ekimle daha hızlandırmak istiyoruz. Ya bilimsel bir konu olduğu için, teknik konu olduğu için genel müdürlük heyeti ona karar verecek. Yani oynanabilir, oynanamaz. Ama biz sadece sözümüze durup bu zaman içerisinde sahamızı bitireceğiz. Onu da teknik heyet karar verecek. Kök salma dönemidir. Yani iklimsel bir sıkıntıdır.
Olay. Evet.
Bizle alakalı bir şey yok. Onu da hani ben hemen oynayın da diyebilirim ama bu beni aşan bir konu olur. Çünkü köklenme süreci vardır. Onun da uzmanı vardır kendine göre. Şu an zaten dediğim gibi beraber çalıştığım arkadaşlardan biri yılların tecrübeli ziraat mühendisi, biri mimar. Altyapı konusunda dediğim gibi ben kendim de uzmanım. Yani mütevazi davranmıyoruz. Niye davranmıyorsunuz derseniz, yani ilk testinden geçmeyen hiçbir tesisim olmadı. FIFA tarafından yapılan testlerde ilk testte başarısız olan bir tesisim olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz ki hani Elazığ ya, yani sevdamız, davamız, her şeyimiz dışarıda da gittiğimiz zaman biz Elazığ'ın artılarını da yaşıyoruz.
Evet.
Ha, şu dezavantajım var benim firma olarak. Merkezim Elazığ. Batı'da Doğu firması bilinir.
Çok fazla. Evet.
Doğu'da da Elazığ firması. Yani Ankara İstanbul ismimiz olsaydı belki bu kadar şeyler de olmazdı diye düşünüyorum. Ama buradaki insanlar tabii Elazığ'ın kapasitesine göre Elazığ'da çok bu konuda yaptığımız testler yok mu?
Evet.
Var. Sentetik olarak FIFA testinden geçen işte Karakoçan stadı, işte Palu stadı, işte Baskil stadı, ilçe statlarımız sentetik yapıldı ve ilk testten geçtiler. Yani bunlar örnek derseniz Elazığ için örnek bunlar.
Evet.
Reklama girmesin diye özel şeyleri söylemiyorum. Yani özel halı sahalarda söylemiyorum ki şöyle söyleyeyim, Elazığ'ın %80'i benim ürünüm kullanılıyor şu anda.
Evet.
Yani bilinen en iyileri şu anda. İsmen herkesin bildiği en iyilerinde benim ürünüm kullanıldı. Onun için bir sıkıntımız yok. Ya böyle işine aşık gibiyim ben. O heyecanım var. Bir an önce bir çocuk doğar, o çocuğu büyütürsünüz, verim alırsınız. Ben de şu anda işte temelden girdiğimde bir eser çıkıyor ortaya. Yani Allah'tan bir manikeder olmazsa biz o konuda zamanda yetiştirmeyi planladık. Hiçbir sorun yok. Zaten işte ısıtma benim dışımda başka bir firma yapıyor.
Evet.
Ha bu ilk projemizin içinde olabilir miydi? Olabilirdi. Belki tek konuydu. Ondan sokmadılar. Genel Müdürlüğün talebi o doğrultuda olmuş.
Yasal prosedür zaman alıyor bazı işlerde. Yani hemen ha deyip de yaptık, başlayalım olmuyor. Çünkü onun bir yasal prosedürü vardır, bir günü vardır. Ama ben işi kendime güvendiğim için beklemeden giriştim. Valimizin emriyle, talimatıyla, Sayın Valimizin, vali yardımcımızın da aynı şekilde bir an önce başlayalım. Şu anda iyi bir konumdayız.
Evet.
Bekliyoruz.
O zaman biraz konuda çeşitlenmesi açısından şunu da sorayım.
Buyurun.
Hani merkezi Elazığ olan bir firmayız dediniz.
Hı hı.
Bu cümle aslında önemli çünkü Elazığ'dan verim almaya başlayıp büyümüş. Daha sonra da merkezini Elazığ dışında işte bir İstanbul, Ankara firması olma adına taşımış birçok iş adamı biliyoruz.
Hı hı.
Bunu siz de sayabilirsiniz.
Evet, evet.
Biz de sayabiliriz. Elazığ'da hani sadece memleket aşığı olmak mı merkezi Elazığ'da tutmanıza sebep oldu?
Yani ben gidenlere hak veriyorum. Gidenlere hak veriyorum.
Evet.
Elazığ'dan gidenlere hak veriyorum.
Nedeniyle beraber alalım.
Biraz farklı düşündükçe birçok ilde sıkıntı yaşıyoruz. Yani merkezimizin Elazığ olması. Ha bu Ankara, İstanbul firmaları dedikleri de yine bizden veya çevre illerden insanların firmaları.
Evet.
Yani bir Ege'de bir Egeli'nin bu işi yaptığını bilmiyorum. Duymadım şu ana kadar. Özellikle işte ben Türkiye genelinde çalışan bir insanım. Bir firmanın sahibi Erzurumlu, biri Malatyalı, biri Adıyamanlı. Yani bildiğim bu sektörde çalışan firmaları söylüyorum.
Evet.
Veya işte Karadenizli. Yani İstanbullu, Ankaralı firma değil bunlar ama merkez adresi orada olunca bunu ticari anlamda sıkıntısını yaşıyorum. Yani bu benim içimde de kalan bir uhdedir. Zoruma da gidiyor bazı yerlerde. Bir ilde ismi lazım değil. 3 tane, 4 tane firmaydık. Ankara, İstanbul, İzmir firması. Ben Elazığ olunca özellikle zarfım 4 sefer okundu. Elazığ. Yani diğerleri Ankara, İstanbul denilip geçildi. Ben Elazığ denip komisyondakilere bakarak yani bir anlam çıkaracak. Hatta bir tartışma konusu da oldu. Neden Elazığ'ı mı ezberliyorsunuz dedim. Tabii yanlış yaptığını fark etmişti. Bu tür şeyleri yaşıyorum yani. Firma olarak yaşadım.
Ya bu Elazığ, yani dışarıdaki algı noktasında soruyorum bunu.
Buyurun.
Elazığ'dan bu işi yapan olamazın şaşkınlığı mı o Elazığ'ın birkaç defa tekrar edilmesi? Hani bunun burada ne işi var gibi bir şey mi?
Yani hayret verici bir olay aslında. Ben mesela bir ay önce de yaşadım.
Evet.
Ya ta Elazığ'dan buraya mı denildi o anda.
Ben de ta Ankara'dan Kars'a, Van'a gidebiliyorsunuz veya İstanbul'dan Van'a, Kars'a gidebiliyorsunuz aynı yani işi yapan sektörde. Ben neden gelmeyeyim? Ben 2001 yılında Ankara Polis Koleji testlerini yaparken orada da bana soruldu. Ta Elazığ'dan. Siz oraya gelebiliyorsunuz yani ben niye gelmeyeyim? Sebep ne? Yani Elazığ benim merkezimin illa adresimin Ankara, İzmir veya İstanbul olması mı gerekiyor? O konuda diretiyorum şu anda ama yani ticari sıkıntısını da yaşıyorum.
Hiç düşündünüz mü?
Son günlerde düşündüm, evet.
Alıp son günlerde.
Evet, düşündüm.
<laughs> Yani taşınma söz konusu diyebilir miyiz?
Yani düşündüm. Taşınma veya işte Ankara, İstanbul merkezli bir şube olarak o ismi, çünkü yani ticari olarak sıkıntısını yaşıyorum. Ben kendi memleketimde bile yani Elazığ firması bu, belki siz de işin içindesiniz, duymuşsunuzdur. Acaba yapar mı, yapamaz mı, becerir mi, beceremez mi diye mutlaka duymuşsunuzdur. Ama hani beni ve firmamı bilen insanlar benim başaracağıma kanaat getirmiş. Ben o dostları, o insanları da mahcup etmeyeceğimi başta söyledim. Allah'a inancımız tamdır. O da yardım ediyor. Yani her şey çok güzel gidiyor şu anda.
Peki bu algı nasıl yıkılır? Hani ta Elazığ'dan buraya mı ya da ta Malatya'dan buraya mı?
Şimdi ben bir sene önce burada bir yine sizin televizyonunuzda bir Zülfü Bal'ın programına konuk olmuştum. Yine o büyük şehirle ilgili bir program vardı sanırım.
Evet.
Bilal Çoban Bey'le birlikteydik. Bir de Halis Yıldız vardı. Ben bir fıkra anlattım. Fıkram şuydu, tabirimi caiz görün. Cehennemde zebaniler tokmağı almış kazanların başında bekliyorlar. Kafasını çıkarana vuruyorlarmış. Bir kazanın başında kimse yok. Sormuşlar neden kimse yok? Orada demişler ki orada işte Elazığlılar var. Biri yukarı çıkmaya çalışınca diğerleri ayağından aşağı çekiyor. Onun için kimsenin durmasına gerek yok. Yani ölmeden sürünsün diyenler de var.
Evet.
Onu sizler de duyuyorsunuz, biliyorsunuz, yaşıyorsunuz. Ama başka bir il olsa bu kendi firmalarıyla, ben mesela ismini vermeyeyim ama Ankara'da geçen hafta, 2 hafta önce geçmiştim. Bu çimle ilgili bağlantılar yapılırken biz orayı atladık aslında. 4 kişilik uzman bir heyetle genel müdürlükten çimleri incelemeye gittik. Bize uygun çimi bulalım diye.
Evet.
Ve bize uygun çimi bulup fiyat farkını falan hiç düşünmeden, yeter ki en güzeli neyse o olsun. Metro inşaatını, Ankara metro inşaatını bir Elazığ firması yapıyor. Levhalarını gördüm. Ben gurur duydum. Bursa'dan geçerken bir Elazığ firması gördüm. Yani sürekli gezdiğim için dışarı gittiğimizde de yine hemşerilerimizle hasbihal oluyoruz. Ben gurur duyuyorum. Yani başka yerde bir firmanın, işte Elazığlı firmanın başarılarıyla.
Bir ay önce Konya'nın Yunak ilçesi ara bir yer, bir dost ziyaretine giderken ana yolda benzin istasyonunda mola verdim. Yol çalışması var. 10 sene önce Elazığ'dan taşınan bir Elazığlı firmayla karşılaştım. Orayı yapıyor ki işte simayen tanıdığım bir insandı. Hatta mutlu olduk yani orada karşılaşmamızda. Bizim yapımızda var galiba, genlerimizde var yani. Kendi içimizden bir yerlere başarı gösterenleri çok çekemiyoruz mu bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz.
Ama şu da benim tespitim olsun. Biraz da bunun üstüne konuşalım isterseniz.
Buyurun.
Dışarıda durum farklı.
Tabii.
Hani dışarıdaki Elazığ firmaları benim duyumum da o yönde. Biraz daha birbirine bağlı, biraz daha birbirini teşvik eden bir yapıya sahip ama hani Elazığ merkezde çalışanlarda neden bu oluşmuyor?
Evet. Evet.
Ya da hani bu da sizin üzerinizden örnek olsun diye söylüyorum. O düşüncede olduğum için değil ama hani sizin gibi tabirimi mazur görün.
Hı hı. Ben çok yaşıyorum, evet.
Erken mi pes ediyoruz? Hani taşıma düşüncesiyle.
Yo, ben pes etmiyorum.
Yani size değildi lafım ama örnek olması açısından.
Ben bakın 2000 yılından bu yana bana çok cazip tekliflerle ben bir firmanın Türkiye'de, dünyada sayılı bir firmanın ana bayisiyim. Türkiye'de üretim yapan ve Türkiye'ye ilk FIFA belgeli saha yapan bir firmayım. Beni ta 2001'lerden beri uyardılar mesela işte Ankara'da, İstanbul'da merkezi açın ve o firma bana Türkiye genelinde sınır koymadı. Bayim ama Türkiye genelinde çalışabilirsin anlamında. O da bizim yaptığımız işlerin işte sorunsuz olması. Bu konuda pes etme diye bir şey yok ya. Yani dediğim gibi ticari anlamda sıkıntı var. Ankara, İstanbul adı biraz daha cazip geliyor. İnsanlar genelde işte büyük firmalar hep oralara toplanıyor. Ben buna diretiyorum. Ama Elazığ'la ilgili hemen hemen her türlü etkinliğe şartlarım el vermese dahi zorluyorum şartları. Örneğin işte bir ay önce Konya'da Elazığlılar Gecesi vardı.
Evet.
Aydın'dan özel gittim. Sadece onun için gittim. Geçtim İstanbul'a, İzmir'de Menemen'de Elazığlılar Gecesi vardı. Yine şartları zorladım. Hatta işte kamuoyunun tanıdığı tiyatro sanatçımız, ben işte Elazığ'ın gönüllü kültür elçisi diye bahsediyorum. Abdullah Şekeroğlu, işte Ekrem Katı Bey de oradaydı, karşılaştık. Yani hani Elazığ deyince ben biraz fazla kafayı yiyor gibiyim. Elazığ'la ilgili her türlü etkinliğe katılmaya çalışıyorum. O konuda ticari tereddütlerim var. Ya Elazığ'da belli bir kapasitemiz var. Ben o firmalara Niye gittiler demiyorum, haklılar diyorum.
Evet.
Yani şartlar onu gerektiriyor. Büyümek için de o lazım. Hep ailevi nedenler, işte sorumluluk olan işlerimizden dolayı çok uzaklaşmak da istemedik ama biraz da hani eskiden derdim niye terk ediyorlar Elazığ'ı, neden burada değil, ama şu anda onu söylemiyorum. İyi ki gitmişler, iyi ki gelişmişler, iyi ki büyümüşler, iyi ki bizim gururumuz olmuşlar. Yani işte bugün Kars-Tiflis hattını, demiryolu hattını bir Elazığ firması yapıyor.
Evet.
Bugün işte metro hattını bir Elazığ firması yapıyor Ankara'da. Ya buna örnek saymak çok çok örnek vermek gerekiyor. Yani dediğim gibi bir arkadaşımız Kütahya'da bizim firmanın levhasını görüp sevinebiliyorsa, bak ta Elazığ'dan gelmiş burada bir arkadaşımız bunu yapmış. Sevinci var orada. Ben de aynı şekilde başka yerde bu Elazığ'la ilgili bir şey gördüm mü mutlu oluyorum. Yani tanısam tanımasam önemli değil. Yani adı Elazığ sadece.
Evet.
Yani gitme konusunda evet tereddütlerim var. Son yaşadığım olaylar da bunu gerektiriyor gibi. Çünkü bazı sıkıntılar yaşadık yani Elazığ firması.
Evet.
Yani yapar mı? Yani becerir mi? Mütevazi değilim. Yaptım işte şu ana kadar. Testimi de yaptım. İki testten de geçti. Tek kaldı son aşamamız işte bir ısıtmayla ilgili prosedür yerine gelirse, bir an önce yapılırsa ki o aşamada hazırım, malzemem dışarı dökmüşüm, bekliyorum. Törf ve kum karışımı, zemine toprak kullanmıyoruz, kullanmayacağız. Yani artık inşallah çamur görmeyeceğiz bizim statta. İşte seyrederken daha bunu siz de diyeceksiniz, Hayrettin Bey yaptı, ben diyeceğim ben yaptım. Diğer beni tanıyan arkadaş, bak arkadaşımız yaptı diyecek. Hep mutluluğunu beraber yaşayacağız.
Evet. Şimdi